Değerli Kütahyalı hemşehrilerim, adalet mülkün temelidir. Adalet haklıya hakkını vermektir, gecikmeksizin vermektir. Adalet, Hazreti Mevlana'nın deyimiyle her şeyi yerli yerine koymaktır. Adalet toplumsal barışın, huzurun teminatıdır. Devletin temelidir adalet, mülkün temelidir. Devletin gayesi adaleti sağlamaktır. Tabii adaleti gerçekleştirebilmek için hukuk devleti şarttır. Hukuk devleti yasamasıyla, yürütmesiyle, yargısıyla üç sütun üzerinde yükselen hukuk devletinin adaleti tecelli edebilmesi için tarafsız ve bağımsız yargıya sahip olması gerekir. Tarafsız ve bağımsız yargının adaleti hakkıyla tecelli edebilmesi için de üç önemli unsur. Öncelikle insan unsuru. Anayasaya, kanuna ve vicdana göre karar veren yargı mensuplarımız, hakimlerimiz, savcılarımız, savunmanın temsilcisi olan avukatlarımız. İnsan unsuru önemlidir. Tabii kürsüde adaleti tecelli ederken uygulanacak mevzuat önemlidir. Toplumun ihtiyacına cevap veren bir mevzuatın olması gerekir. Kanunların ihtiyaca cevap vermesi gerekir. Toplumun değişen ihtiyaçlarını karşılayabilmesi gerekir. Ve üçüncü unsur da fiziki mekanların olması gerekir. Adliyenin vakarına yakışır adalet binalarının olması gerekir. İşte bugün üçünü bir arada inşallah gerçekleştirerek bu mekanda, Adalet Sarayı'nda Kütahyalı hemşehrilerimizin adaletin tecellisi noktasında yargıya güvenini en üst noktaya çıkaracak bir çalışmayı gerçekleştirmek için bir aradayız. Tabii ülkemiz son 23 yıldır bu üç unsurun gelişmesi noktasında önemli mesafeler aldı. Mevzuatımızın tamamını yeniledik. Temel kanunlarımızın hemen hemen hepsi, Türk Ceza Kanunu'ndan Ceza Muhakemesi Kanunu'na varıncaya kadar, Borçlar Kanunu, Ticaret Kanunu hepsi yenilendi. Anayasamızda yaptığımız değişikliklerle hak arama yollarını genişlettik. Kadın haklarının güçlendirilmesi, çocukların korunmasına yönelik düzenlemeler, anayasada hak arama yollarının artırılması, kamu denetçiliğinin kurulması, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının tanınması, özel hayatın korunması, kişisel verilerin korunması, bilgi edinme hakkı, tüm bunlar anayasamıza sonradan son yıllarda milletimizin desteğiyle giren temel hakları daha da güvence altına alan, hak arama yollarını artıran önemli düzenlemeler. Hukuk devleti ilkesini güçlendiren önemli değişiklikleri de hayata geçirdik son 23 yılda. Milletimizin desteğiyle bunları başardık. Anayasa Mahkememizin, Hakimler Savcılar Kurulumuzun yapısını demokratik hukuk devleti ilkesine uygun hale getirmek, devlet güvenlik mahkemeleri gibi özel yetkili mahkemeler, askeri yargı, askeri yüksek idare mahkemesi, askeri yargıtay, tüm bunlar kaldırılarak yargı birliğinin sağlanması noktasında önemli mesafeler alındı. Sıkı yönetime izin veren bir kanun maddesi, anayasa maddesi vardı. Bunlar kaldırıldı. Darbeciler yargılanamaz diye madde vardı anayasamızda. Bunlar hepsi değişti. Milletimizin desteğiyle bunları başardık ve demokratik hukuk devleti ilkesini tahkim eden değişiklikleri milletimizin desteğiyle başardık. Türkiye demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Türkiye hukuk devletidir dediğim zaman Adalet Bakanı niye bunu sık tekrar ediyor diyorlar. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik bir hukuk devletidir. Yargımız her zamankinden bağımsız ve tarafsızdır. Bunu hazmedemeyenler var. Bugün Türkiye hukuk devletidir dediğimde bundan rahatsız olanlar 27 Mayıs yargısından hiç rahatsız olmuşlar mıdır? Hiç duydunuz mu? 28 Şubat yargısından hiç rahatsız olmuşlar mıdır? 12 Eylül yargısından hiç rahatsız olmuşlar mıdır? Yargı tarihimize baktığımız zaman maalesef vesayetçi yargı anlayışının etkisinde olduğu dönemler oldu. Ama o artık geride kaldı. O günleri geride bıraktık. Bugün Türk yargısı demokratik hukuk devletine saygılı, milli iradenin yanında duran, darbecileri yargılayan, cuntacıları yargılayan, yolsuzluktan da hesap soran, teröristten de hesap soran, millet adına karar veren bir yargı sistemimiz var. 25 bin hakim ve savcımız var. Kürsüde görev yapan. Her biri gece gündüz çalışarak adaletin tecellisi noktasında büyük gayret gösteriyorlar.
Yargı çalışanlarımızla beraber her birine teşekkür ediyoruz. 15 Temmuz'da büyük bir sınav verdi Türk yargısı. Millet meydanlara koşarken, darbecilere karşı, cuntacılara karşı meydanlarda mücadele ederken, canı pahasına mücadele ederken Türk yargısı da o günkü, o gece 15 Temmuz gecesi Cumhuriyet savcıları, hakimlerimiz evlerinde oturmadı. Onlar da adliyelere koştular ve darbecilerden, cuntacılardan hesap sordular. İşte hazmedilemeyen de bu. Ve son bir yılda 13 milyon 900 bin karar verdi Türk yargısı. Bunların içerisinde birkaç istisnai karardan yola çıkarak, o da kendi içerisinde denetime tabi, istinafıyla, temyiziyle, ilk derecede verilen bir karardan yola çıkarak yargının bağımsız ve tarafsız olmadığını söylemek insafsızlıktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yargı 3 dereceli bir denetim mekanizmasından geçer. İstinafı vardır, itiraz mekanizmaları vardır, Yargıtay'ı vardır, temyizi vardır. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı vardır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru hakkı vardır. Ve tüm hak arama yolları ülkemizde sonuna kadar açıktır. Tabii ki yargının artan bir iş yükü var. Artan nüfus, ticaretin artması ve bilişim suçlarının artması, teknolojinin gelişmesi nedeniyle artan iş yükünü karşılamak için de büyük bir mücadele veriyor yargı mensuplarımız. Geçen yıldan bu seneye 11 milyon dosya devredildi. Geçen yıl verilen karar sayısı 13 milyon 900. Demek ki yargı teşkilatımız insan unsuru, kürsü ve fiziki mekanlar ve mevzuat geliştikçe, yenilendikçe biriken iş yükünün de giderek azaldığını önümüzdeki dönemlerde görmek mümkün. Bugün Kütahya Adalet Sarayı'nın açılışıyla beraber Müstakil Adalet Sarayı sayımız 382'ye ulaşıyor. 2002'de sadece 78 müstakil adalet binamız vardı. Kiralık binalarda avukatlık yaptığımız yılları hatırlıyoruz. O apartman dairelerinde, köhne binalarda, fotokopi kağıtlarının Avukatlardan istendiği o kıt imkanlardan bugün teknolojinin tüm imkanlarıyla donatılmış UYAP sistemiyle, SEGBİS'iyle, elektronik duruşmalarıyla, elektronik tebligatıyla, tüm imkanlarla donatılmış modern adalet saraylarına kavuştuk ve şu anda yatırım programımızda 68 adliye binamız var. Bunun 27'si inşaat halinde.